Arkadaşlar selamlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Galatasaray Beşiktaş maçını konuşacağız. Siz videoya like atıp aynı zamanda hype atıp öne çıkartırken ben de başlayayım. Galatasaray Beşiktaş'ı yenemedi. 1-1 bitti. Maalesef kazanamadık. Neden kazanamadığımızı konuşalım. Nerede yanlış yaptık onları konuşalım. Şimdi bu tür maçlar böyle sandığı, böyle söylendiği gibi işte 3-0 yeneriz, 5-0 yeneriz, 15-0 öyle bir dünya yok. Liverpool da buraya öyle gelmişti. Kıçına bakarak geri gitti hatırlayacağınız üzere. Yani öyle kolay kazanılmıyor bu maçlar. Nerede yanlış yaptığımızı konuşalım. Tabii şimdi burada kimseyi suçlayamıyorum. 3 günde bir maç yapıyoruz. Takım yorgun. Evet doğrudur. O yorgunlukla aynı kadro sahaya sürülünce de biraz yorgunluklar çok erken baş gösterdi. Singor'un hiç hesapta olmayan sakatlığı ortaya çıkınca da o kanadı hiç istediğimiz gibi kullanamadık. Oyunun yerine giren Şala'yı isteneni veremedi. Davinson Sanchez'le Rafa Silva sanıyorum Davinson Sanchez'in bug'ı. Her maç onu bir yatırıp kaldırıyor. Maalesef Sanchez uyanamadı. Ben yerinde olsam bırakırdım. Gerekirse gitsin gol atsın ama 10 kişi devam etmeyelim. Çünkü 10 kişi devam edilen bir maçı döndürmek imkansıza yakın bir hal alıyor maalesef sevgili arkadaşlar. İşte maç en son bu noktaya gelip bu şekilde sonlanıyor. Bunu söyleyebiliriz yani. Yani Galatasaray çıktı 11 doğru ama bence yorgun bir 11'di. Defansta bu arada Uğurcan'la başlayalım. Mükemmel oynadı, onu söyleyeyim. Uğurcan, Jakobs, Davinson, Abdülkerim sağda, Singo önlerinde Torreira, Lemina en önde de İlkay, Barış sağda, Yunus solda, Osimhen. Yunus'u hiç kullanamadık. Barış'ı hiç kullanamadık. İlkay çok yorgun, ya çok yoruldu, bir şey veremedi. Torreira mükemmel oynadı. Lemina iyiydi. Abdülkerim iyiydi. Singo ile Davinson'u yorumlamaya gerek görmüyorum. Birisi sakatlanıp çıktı, birisi atılıp çıktı. Ve İsmail Jakobs onun da koridorunu çok kullandı Beşiktaş. Jakobs onların karşısında iyi duramadı. Bunu söyleyeyim. Liverpool'da durduğu kadar iyi duramadı. Galatasaray'ın ben olsam birinci ana taktiği topu tutmak olarak düşünürdüm ve mümkün olduğunca size yani daha doğrusu öyle söyleyeyim. Mümkün olduğunca topu kendimde tutardım. Ondan sonra yani her atağı sonlandırıp ondan sonra Beşiktaş'a topu bırakırdım. Şut atardım, orta yapardım, bir şey yapardım ama topu sürekli kendimde tutardım. Biz bugün bunu yapamadık. İşin açıkçası Galatasaray bugün topu tutamadı. Bunu söylemek lazım. Özellikle de birinci bölgeden çıkışlarda, yani bizim topla çıkışlarımızda forvet attığımız, forvet derken Barış'ı da kastediyorum, Yunus'u da kastediyorum. Osimhen'le birlikte topla hiç buluşamadı. Bir istatistik gördüm. Abdülkerim'in uzun top sayısı 5'te 0. Bu çocuk bunu çok yapıyor. Bu hatayı çok yapıyor. Yani buna hocası mı dur diyemiyor, yoksa söylüyor da bu mu anlamıyor, ben anlamadım. Yani böyle bir futbol şekli, ben atayım ileriye birisi tutabilirse tutsun. Bunu bu şekilde dönünce iş maalesef işte kazanamıyorsunuz. Yani 50 kere fırsat gelmiyor. Onu söylemek lazım. Beşiktaş bugün aldığı bir puana falan sevinmesin.
Uzatmalarla birlikte yaklaşık 75 dakika 10 dakika oynamış ve Avrupa'da inanılmaz sert bir maçtan dönen Galatasaray'ı yenemedi. Yani bir puanlı zafer sanıp kutluyorlar. Öyle bir dünya yok. Onlar öyle bir dünya olmadığını kendi sahalarında gösteririz. Daha önce sıklıkla yaptığımız gibi. Bana göre hesapta olmayan bir puan kaybı oldu. Yani bu net ama bu puan kaybı için bence Beşiktaş çok bir şey yapmadı. Yani bizim yorgunluğumuz, çok geç gelen oyuncu değişiklikleri, bak bunu da söyleyeyim. Şimdi mesela Jakobs 90 dakikayı tamamladı. Yani bana göre sahadaki vaziyeti beni sahadan alın diye yalvarıyordu. En son yalvarıyordu ama hocamız değiştirmiyor. İnadına bir de Eren'i de öne alıyor onunla birlikte. Yani orada Eren'le artık tamamen savunmayı kapat. Yani burada görülüyor ki yenmen çok zor. O tarafa gidemiyorsun. Bari yenilmemeyi düşün. Hocamız Ajax maçında aynı hatayı yapmıştı. Malmö maçında yapmıştı. RSF mi RFS mi orada yapmıştı. Alkmaar'da yapmıştı. Prag'da yapmıştı. Bir türlü akıllanmıyor. Yenilince veya geri düşünce sanıyor ki hemen iki hücum oyuncu değişikliği yapınca biz 5-0 kazanacağız. Ya öyle bir şey kesin olarak yok. Onu söyleyeyim. Onlar olmuyor yani. Ama dediğim gibi Galatasaray olarak yani 8'de 7, 1'de beraberlik, yani 22 puan 8 maçta, yani asla eleştirilecek bir durum, bir sonuç değil. Bu insanlar da robot makine değil yani her maçı çıkıp da kazanacak diye bir şey de yok. Kızamıyorsunuz da. Ama dediğim gibi yani bence hesapta olmayan bir puan kaybıydı Galatasaray adına. Beşiktaş neyi doğru yaptı? Bana göre hiçbir şey doğru yapmadı. Tek planları at Rafa Silva'ya koşsun. Rafa Silva gider topu kapıp gidebilirse pozisyon buluyor. Onun harici hiçbir şekilde pozisyon falan yok. Beşiktaş'ta durum bu. Biz de bunu analiz edemedik maalesef. Hocamız maç öncesi de analiz edememiş. Maç içinde de analiz edemedi. Yani bu net bir şekilde maalesef bunu söylemek lazım. İkinci yarı biz 10 kişi kaldıktan sonra, yani aslında 35. dakikadan sonra Beşiktaş çok fazla kanat bindirmesi denedi. Hem Şalai'nin tarafından ama çok daha fazla İsmail Jakobs'un tarafından. Zaman zaman yapılan ortaları defansımız kesti. Zaman zaman Jakobs Şalai ayak koydu. Beşiktaş onları çok denedi. Bence orada vakit kaybetti. Daha içe, daha derine, daha Bilal Toure'ye, daha Abraham'a ve Rafa'ya oynasalardı çok bambaşka bir skor çıkabilirdi. Ortaya bunu arkadaşlar söylemek, bunu konuşmak lazım işin açıkçası. Bu maçla ilgili olarak söyleyebileceğimiz bunlar. Ama yani bir yandan bir puan bu kadar kötü futbola iyi, bir yandan da neden kazanamadık ona üzülüyorum kendi adıma. İlkay Gündoğan'la ilgili biraz konuşalım. Tabii Cevat Prekazi'nin geçen Galatasaray YouTube kanalına verdiği röportajda ondan bahsettiği gibi doktor. Net olarak yani. Ama ne reçete yazacak, ne kadar reçetesi tutar onu bilmiyorum. Çok net görülüyor ki 45 dakikalık oyundan sonra oyundan düşüyor. Çok yoruluyor yani 45 dakikadan sonra oyundan çok yorulduğunu, düştüğünü görüyoruz yani. Yani burada hocamızın çok erken artık bir aksiyon alması lazım. Yani görülüyor adam eli belinde dolaşıyor. Sen artık onu oyunda tutma yani. Ha, onun yerine girecek oyunculara güvenmiyorsan da çık bunu söyleyebilelim. Yani ben Gabriel Sara'ya güvenmiyorum, oynatmak istemiyorum diyeceksin. Ama sana Mitcho'yu verdiler ve oynatamadın. Sergio Oliveira'yı verdiler, oynatamadın. Ziyech'i verdiler, oynatamadın. Zaha'yı verdiler, oynatamadın. Sara'yı verdiler, oynatamadın. Yani sana kim gelecek ki ben anlamadım. Yani o pozisyonda biz kimle oynayacağız daha? Yani bir türlü olmuyor. İlginç. Onu da söyleyecek bir şey hakikaten bulamıyorum maalesef. Hani nereye kadar böyle devam edecek ama Galatasaray bana göre kazanması gereken bir maçı, çok kolay kazanması gereken bir maçı hem yorgunluk hem rakibi küçümseme, bunu da söyleyeyim, hem rakibi küçümseme hem de inanılmaz talihsiz sakatlık ve kırmızı kart üst üste olunca çeviremedi. Bu net görüldü ve 70. dakika sonrası falan da takım yorgunluktan baygınlık geçirdi. Artık bütün oyuncularda bu çok net görülüyordu. Bir oyuncuyla ilgili de özel bir parantez açalım. Onun performansı ile ilgili Lucas Torreira inanılmaz oynadı. İnanılmaz oynadı. Nazar değmesin. Bana göre son 4 yıl Galatasaray'ın en iyi futbolcusu. Bak Icardi'yi de Osimhen'i de katarak söylüyorum. Böyle bir şey olamaz. En çok o koşuyor. Her yaptığı koşu doğru. Bak her yaptığı koşu da doğru koşu. Yani inanılmaz gidip ön baskıyı müthiş yapıyor. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Eskiler hatırlar. Daha eskilerden Galatasaray'ı takip edenler hatırlar. Suat Kaya vardı. O da efsanemizdir. 7 ya da 8 şampiyonluğu var Galatasaray'da. Bak o yapıyordu. Ben çok iyi hatırlarım. Şimdi bu Lucas Torreira'nın yaptığı işleri o da müthiş yapıyordu. Böyle önde baskı işini hakikaten alır alır verirdi arkadaşlarına. Alır alır rakip arkadaşlarına verirdi. Torreira da aynı şekilde bugün de golde topu kapıp İlkay'a verdi. Bak bu topu kapıp verdiği kaçıncı gol hatırlayın. Sezon başı daha hemen işte Karagümrük maçı Icardi'nin attığı ilk gol gitti önde bastı aldı hemen Icardi'ye verdi. Boş kaleye attırdı. Bunları konuşabiliriz sevgili arkadaşlar. Icardi gene surat 5 karış asık oyuna girdi. Sen mesleğine saygısı olmayan birisin. Bu vaziyetle geri dönersen, bu kiloyla geri dönersen tabii ki seni 5 dakika kala oynatırlar. Bunu söylemek lazım. Osimhen'le ilgili de o kadar çok önde pres yaptı, o kadar çok önde pres yaptı ki yemin ederim bir ara 10 kişi bizi değil 11 kişi gibi oynattı. Ama tabii o da onun oyun kalitesini en son etki ediyor. Çok oyundan düşüyor. Onu da söylemek lazım.
Bir de bugünün özelinde yani hiçbir şekilde topla buluşturulmadı. Hiçbir gol pozisyonunda sokulmadı Victor Osimhen. Bir maçın başında bir pozisyonda vurdu. Emirhan ayağıyla kesti. Onun dışında Osimhen'in de çok bir gol pozisyonu olduğunu maalesef söyleyemeyiz Galatasaray'da. Sevgili arkadaşlar, sonuç olarak bana göre yazık oldu. 3 puan gitti. %100 3 puan yazmamız gereken bir maça maalesef kazanamadık. Şimdi arkamızdan gelenler tabii yaklaşıyor. Bu da gereksiz bir stres oluşturuyor ve şu an milli takım arası gene başladı. Gene Osimhen, Lemina, Singo milli takımlarına çağrıldılar. Şalay bildiğim kadarıyla çağrıldı. Türk milli takımına 5 ya da 6 oyuncumuz gidiyor. Neredeyse takımın ilk 11'inin tamamı milli takımlara gidecek. İnşallah sakatlıksız dönerler. Öyle söyleyelim. Bu milli takım arasına kadar ki takımın en kötüsü Leroy Sané'dir. Bir felakettir performansı. Utanç verici bir performans. Onun adına, ya o kendi adına utanmalı bu halinden. Mauro Icardi'yi konuşmaya gerek yok. Onu en ağır şekilde eleştiriyoruz. Mesleğine saygısı olmayan biri diyoruz işte. İnşallah toparlarlarsa Galatasaray'a katkıları büyük olur. Ama görünen o ki çok zor. İnanamıyorum performansına. Leroy Sané'nin haline inanamıyorum. En büyük silah olarak transfer edildi. Liverpool ve Beşiktaş maçlarında toplam aldığı süre 5 dakika. Yani bunun üstüne konuşacak bir şey yok. Yani şimdi bu maçta mesela son dakikalarda Leroy Sané bir pozisyon buldu. Bir şut pozisyonu. Cesaret edemeyip topu sola attı, rakibe verdi. Abi sen artık vuracaksın. Sané'sin sen yani. Senden onu bekliyor insanlar. Ama ne yazık ki olmadı mı da olmuyor. Videodan bu kadar arkadaşlar. Kazanamadığımız için üzgünüz. Çok canımız sıkıldı. 1-1 ama yenilmedik. 10 kişi uzatmalarla birlikte ben yanlış hesaplamıyorsam şu an 70-75 dakika 10 kişi oynadık. Ve ona rağmen kaybetmedik. Bu da bir başarıdır. Önümüzdeki maçlara bakacağız. İnşallah önümüzdeki maçlarda da iyi sonuçlar alırız. Videoya like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşeceğiz İnşallah ve hype atmayı da unutmayın. Ve son olarak şunu da söyleyeyim. Lütfen kanalın bildirimlerini açın ki videolar yayınlandığında önünüze düşsün. Yoksa maalesef önünüze düşmüyor. İlginç bir şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.